Evet, hemen hemen pratik pratik çok güzel oldu. Şöyle gel kızım gel, bak şöyle harika oldu. Evet. Ellerinize dikkat edin, vantuz yapın arkadaşlar. Evet, haydi başlayalım. Günaydın, günaydın, günaydın. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Canlı olun biraz ya. <laughs> Cuma günü oldu diye. on sekizinci modül makarna ve makarna sosları geldik. Ee, bu grup için son haftalardan bir tanesi değil mi? Haftaya Cuma günü bu grup bitireceğiz inşallah. Çok güzel dersler işledik. Bugün de makarnalar modülünde erişte. Türk mutfağından erişte keseceğiz. Erişte nasıl kesilir? Önce hamuru nasıl yoğrulur, dinlendirilir, kesilir ona bakacağız. Daha sonra da onu Türk mutfağına uygun bir şekilde pişireceğiz ve sunacağız. Daha sonra da yanına bir de mercimek çorbası yapalım dedik. Onu da yapacağız. Haydi bakalım, yeni güne, yeni güzelliklere merhaba. Hoş geldiniz kursumuza. Sefalar getirdiniz. Güzel dersimizi işleyelim. Buyurun. Koy canım. Makarnalık un kullanıyoruz. Değirmenden taze taze geldi. Arkadaşlarıma teşekkür ederim. Çok güzel yoğuruyorsun. Bunu makinayla da yoğurabilirsiniz. Evet Ayşegül. Kenarlardan içeri. Evet. Hamurumuzu bir saat dinlendirdik. Çok güzel kapatmış arkadaşlarım. Haydi bakalım. Oh oh. Harika. Evet. Oy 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 süper. Evet. Bu da benim açtığım. Böyle.
Böyle. Böyle. Bir dur bir Nisa. Şöyle. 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 Şurası da şöyle olsun. Yani şöyle. Böyle. Böyle. Tamam, anladınız mı? Şimdi bunları açıyoruz. Şöyle ocakta bir döndürdük. Filette döndürdük. Filet. Filette döndürdük. Evet. Evet kızlar, harika oldu. Evet, hemen hemen pratik pratik çok güzel oldu. Şöyle gel kızım gel, bak şöyle harika oldu. Evet. Ellerinize dikkat edin, vantuz yapın arkadaşlar.
Dur dur öyle bir şey.
Hamurun canı çıktı Ayşegül. Şöyle, şöyle bezelerimiz oldu. Evet.